Burası Türkiye. Türkiye bir cennet. Benim ilk video Türkiye bir cennetten tanınmış oldum. Çok mutluyum tabii. O kadar yorumlar oldu ya, benim gözlerim doldurdu. Biliyor musun? Türkiye bir cennet. Ya o kadar güzel kuşlar ve hayvanlar var. Dünyanın en güzel kırsal var. Biliyor musunuz? Ya dağlar, nehirler, inanılmaz bir yer. O kadar şanslısınız ya. Temizleyelim Türkiye ve tekrar kirletmeyin. Lütfen. Hadi herkes koltuklarımızdan kalkıp bir toplamaya gidelim. Arkadaşlar ile ve aileniz ile, çocuklar ile çok hoş bir şey olabilir. Vallahi gerçekten. Bir de çevre gruplara diyorum. Çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Aferin size. Herkes de araba yok. O zaman ne olacak? Çocuklar ve arabasız insanları e, siz toplayacaksınız. Poşetler doldurduktan sonra yolun kenarlarına koyacaksınız. Arabanız varsa böyle bir poşet görsen çöp arabanın içine at. Belediyenin çöpleri götürün. İyi anlatıyor muyum? Çöp poşetleri arabada kalsın. Böyle bir topu nereye gidersen toplayabilirsiniz çöpleri. Arkadaşlar ile giderse çok hoş oluyor. Biliyor musun? Kim attı? Hiç önemli değil. Unutma. Çöp herkesin sorumluluktu. Nasıl öğretebiliriz çöp atanları? Bir örnek olacağız. O kadar. Bence bir sene içinde Türkiye temiz olabilir. İnanıyorum ona. Vallahi gerçekten. Bu videoda paylaşırsan çok iyi olur. Bir de boş zamanlarınızda arkadaşlar ile git çöp topla. Çok hoş bir şey ya. Ben belgesel filmlerde yapıyorum. Ee, YouTube kanalımda bulabilirsiniz onları. Sadece subscribe bas, hepsini bularsın. Look me up on YouTube, Mick Scarsbrook. Please subscribe to my channel, then you'll see all my videos. Hadi ya, hep beraber yapabiliriz bunu. İnanıyorum ona.